Ben içiyorum, ben ters
Çöpler de böyle sağa sola atmıyor bir yere birikmiş.
Çok güzel ya. Yapmayın gençler ama. Hüseyin, topa sakin, sahibi ol.
Aras. Sen de değil mi top? Top.
Suyun burada mı Ahmet? Tamam. Ilayınca şey yapalım da dolduralım, tamam mı? Tamam mı? İyisin değil mi? Var mı sakat?
Ben gol attım.
Şunu.
Baba gol attım.
Güzel gol attın ama.
Ahmet şuna su koysana ya.
Gir içeri sen kullan.
Hüseyin.
Sen kullan.
Yes. Git de gitsene.
Hoca. Kanki.
Ben dondurucuya attım suyu su dondurucu. Kemal.
Ya Ayaz sen ne kullanmıyorsun oğlum? Burak topu hepsini sen kullan. Muhammed. Kullanmak yok. Ayaz.
Alpi. Alpi diyorum. He. Mehmet demedim, Alpi dedim. Öyle desen. Öbür türlü vermez o.
Ayaz.
Yanına git.
Ayaz. Ayaz bir daha yap kamerayı. Ayaz buraya kameraya gelip yapabilirsin. Bir daha at da bir daha yap.
Hala Madrid. Hüseyin. Topu ver lan çocuğa, hoca istiyor. Topu ver. Topu ver topu. Alp ver. Alırsın.
Git sağa doğru. Gel sağa doğru. Git tekrar sola doğru. Git. Dur.
Hasan ya.
Boyun yetmiyor değil mi?
Hiç eğlenceli değil.
Muhammed çalım yeme Muhammed.
Hasan. Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Durmak yok.
Ben de ona vuracağım lan.
Alpi.
Alpi.
Abi bana bir şey Abi yarın tıraşa gideceğiz. Bunu abi diyeceğim bunu kel yapsın.
Evet.
Çok komik.
Dön dön dön.
Bak yarın çavuşun düğünü var. Tıraş olalım da gidelim.
Sabri. Ne diyeceğim?
Öbür burnunu da var ya.
Ee?
Çok seviyorum. Ne yapıyorsun oğlum benim?
Hocam. Oyuncu değişikliği.
Geçti.
Gel. Kerem Ege'yle Beymen. Gel. Süleyman sağ kanada. Sakın gol yapma.
Arkadaşlar ona göre müsabakaya gidersiniz. Sıkıntı yok. Dökebilirsiniz herkes birbirine.
Hocam Junior çavuş. Kenan. Hocam ne diyorsun lan mal? Şey demedi ki. Çavuş. Çavuş. Ne oldu Ege? Kim yaptı? Şişe geldi bacım.
Uka gel.
Oğlum bunu içmemişler.
Sabri.
Hadi hadi. Ay pardon.
Sen niye bakıyorsun oğlum? Senin adın Sabri mi?
Vallahi yanlış. Ay yine ya.
Ne yapıyorsun Sabri?
Hayır hocam burada kaybettim.
Sana sonra bir şey diyeceğim Sabri.
Çekil ben yapacağım.
Al lan. Hadi bugün yeterse.
Top nerede göremiyorum ki.
Ha işte.
Boyum yetişmiyor. İndiremiyor muyuz bunu?
İndiririz.
Sen oynat elime benim.
Uzaklaştır.
Sağla Ali Mert gol atsın başka.
Ve yedik.
Ali Mert koş lan.
Git sola doğru git. Git, git, git sola doğru.
Ablasını da akşam konuşurum golünün özetini. Ablasını da golünün özetini konuşurum akşam.
Kalkmıyorum da lan.
İndirsene ya.
Bu kan boyu yeter mi? Yetmez.
Ben 1.40 boyum.
Ben sana sonra diyeceğim.
Yine aynısı oldu. Kulağına bir şey diyeceğim yeter.
Hayır.
Tamam.
Bana ne?
Bekle bekle ben çekiyorum bekle.
Yo.
Bir bok göremiyorum.
Tamam gel.
Tamam demeyeceğim.
Gel.
Ama çektim yani.
Ha. Hayvan mı?
Ahmet yakala.
Muhammed.
Cezasını çektirelim. Bir dur çekeceğim ben.
Hadi çek.
Ben çekeceğim.
Tam çek.
Ben burada.
Ben bakıyorum hadi sana.
Hoca ağzıma.
Ben görüyorum seni. Olan mami olur. Mami galıplı olunca.
Lan vursanıza.
Oğlum.
Şey abi ya.
Aferin sola doğru. Sola doğru. Dur.
Ya ben görüyorum.
Nasıl görüyorsun? Ha.
Dur.
Nereye çekiyorsun?
Oradan bakacağım. Sen oradan tutunca göremiyorum.
Hadi.
Direkten.
Kenan olacak var ya. Hayvan gibi boyun var lan. Dur. Kameraya sesin gidiyor. Kenan. K. Onluyum.
2010. 15.
Boyun küçük. Boyun küçük.
Ben
Top nerede? Sabri. Neredesin? Gel bak.
Oğlum top.
Yiyecek misin?
Abi. Aslan abim benim abim.
Benim işim var. Ben Ukay'la şurayı çekeceğim. Git. Otur.
Oha beni görmüyor. Ama yavaş tamam gel. Al bak. Sen de bana. Oğlum gidin. Elimi
Oğlum hep ikiniz niye geldiniz lan?
Hiç çalın. Çiğ köfte ayran yalan.
Toprak nasıl geliyormuş oğlum?
Ne?
Ben de çek.
Dur lan. Bırakın. Ya oğlum Emir Zeki. Bir durun. Lan bir durun. Boyun yetmiyor
işte Uka. Uğraşma. Lan depeyi
çekiyor Uka. Senin nasıl yetiyor Emir Zeki ya? Senin nasıl yetiyor lan?
Ben şuradan bakıyorum.
Orada değil. Kameraya bakacağım.
Elimi kameranın önüne koysam ne olur?
Çıkar.
Al bak.
Lan oğlum.
Recep! Oyna oğlum adamı. Tık yapacaksın ya.
Ne diyorsunuz oğlum o ne? Ne?
Yavuz! Oynayacaksın oğlum kalene. Açacaksın.
İyi ayaktayız. Gençler.
Ömer.
Otur bakayım bir.
Oğlum bak kalkarsan Sıkıntı.
Oğlum açmayın, açmayın. Açmayın artık. Su içme, su içmek yok.
Hocam 16'ları 15-16'yı gönderelim şuraya.
Evet, 15-16 git hadi. Hayır, senin maçın var. 15-16 git. Demin oynayanlar gitsin bakayım. Daha maçtan sonra onları çağıracağım onları.
Sende iki tane top var şu an.
Toprak bir
Bırak bırak.
Ver arkandaymış.
Buraya gelmek istemiyorsanız konuşabilirsiniz. Nerede Mehmet Yılmaz?
Bağır şöyle Mehmet Yılmaz diye.
Toprak. Kale. Ben geç. Sen kaleye niye? Ben zaten sen Adımız değil mi? Herkes yine diyor.
Doruk. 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 Burası oğlum, burası bak. Burası senin.
Mustafa ben de İlle beni sinirlendirdim. Ben de bakacağım hocam.
Gel lan. Oyun yetmez de.
Zaten bizimkileri çekiyor.
Yetiyor mu sen?
Görebiliyorum.
Görebiliyorum. Nasıl görüyor?
Görüyorum oradakileri.
Allah Allah.
Hocam benim kanalıma koyayım mı?
Koy.
Çok beğeni alır.
Koy. Senin kanalın ne?
Hocam SGC Mehmet yazarsanız çıkar. Benim de var.
Otur. Mustafa bırak.
Osman nerede lan Osman? Sen.
Top orada, siz burayı çekiyorsunuz. Nasıl oluyor bu iş?
Kim? Sen Hüseyin'e sor. Geliyor geliyor bana uğraşıyor. Murat abi yarın olan hazırlıklı getir. Hüseyin hazırlıklı getir.
Hazırlansın abi ne
Çıkar sahana çıkar.
Fatih Hoca o da olabilir ya. Kuzeyde demin oynadılar ya. 2011 numara.
Dur be.
İşlerinde tutmuşlar.
Çekil. Mustafa ben kapak durduruyor musun? Yapma oğlum. Kapak durduruyor musun?
Şimdi kim 2017'de mi oynuyor?
Hayır.
He.
Yo durduruyor.
Kaçta biteceğimiş?
Gel bakayım.
Vallahi bilmiyorum ki ya.
Durduruyor. Bunlar tanesinde.
Benim de uykum geldi.
3 aya girdiğimizde bir attı.
Vallahi yani işten çıktım ya.
Kaç?
Ay.
Canım 10-15 kere ya.
Anam bay uykum var.
Lan topu nasıl kaç kere yaptık? Bir daha söyle. 10-15.
Sakin, aferin.
Lan tık yaptım. 7 numaraya bak. Taş
Ne alaka?
3 olan 7 kızız.
Ne?
3 olan. Hadi gel. Gel şuraya. İşte biter. 2-0. 2-0. Gel gel. Ver.
Dalgamız mı çelen?
Baban nerede lan?